Selam. Bugün laboratuvar önlüğümü giydim. Uzun zamandır giymemiştim. Birazcık inek, böyle bilim kadını olarak böyle bir video çekiyorum. Umarım hoşunuza gider. Bütün amacım aslında bu videoda stresin hücrelerimiz üzerindeki etkisinden biraz bahsetmek bilimsel olarak ve planlamanın bu stresi nasıl önleyeceğini anlatmak. O yüzden böyle giyindim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hemen başlayalım. İlk defa gelenler için hemen açıklayayım. Ben moleküler biyoloji ve genetik mezunuyum. Dolayısıyla da bu da benim böyle o zamandan kalan laboratuvar önlüğüm. Bu videoda da aslında birazcık stres konusunu bilimsel olarak hücreler üzerindeki etkisinden anlatmaya çalışacağım size. Şunu da söylemem lazım. Her zaman çok yoğun yaşayan bir insandım. Hala da öyleyim. Birden çok işi aynı anda götürmeyi çok severim. Birçok hobiyi, birçok yapılacak şeyi hep böyle aynı anda yapan, gerçekten meşgul diyebileceğiniz, fazla yoğunsun diyebileceğiniz insanlardan biriyim. Ve aslında takdir edersiniz ki çok yoğun biri olmak, meşgul biri olmak, işte rahatlayamayan, ailesiyle zaman geçiremeyen, hobilerine zaman ayıramayan ve genel olarak sürekli kafasında yapması gereken bir şeyler olup stresli olan biri olmak anlamına da geliyor bazen. O yüzden önce bu videoda bu stresin, genel olarak günlük stresimizin ya da uzun süreli stresimizin hücreler üzerinde ne yaptığını konuşacağız. Sonra da bu stresi nasıl planlayarak birazcık daha azaltabileceğimizden bahsedeceğiz. Kısa süreli anlık stresin ya da uzun süreli kronik stresin vücudumuzda çok kötü etkileri olduğunu biliyoruz artık zaten ama tam olarak nasıl oluyor bu iş? Strese girdiğimiz zaman vücut sıcaklığımız yavaş yavaş artmaya başlıyor. Vücudumuzun yapı taşları, hücrelerimizin yapı taşları protein. Proteinler de belli bir sıcaklığın üzerinde çok doğru çalışamıyorlar. Girdikleri böyle yapı bozulmaya başlıyor. Dolayısıyla işlevlerini yerine getiremiyorlar. Bütün bu enzimler falan hepsi protein. Dolayısıyla da artan vücut sıcaklığı proteinlerde ufak da olsa, anlık da olsa bir negatif etkiye yol açıyor. Bu çevresel stres aslında hücrelerimizin ta en dibine, yani genetik materyalimiz olan DNA'ya kadar etki edebiliyor. Hatta bilim insanları şunu da buldular. O DNA'ya olan etkisi stresin jenerasyondan jenerasyona, yani çocuğunuza kadar aktarılabiliyor. Ondan da onun çocuğuna kadar. Dolayısıyla da kalıcı bir değişikliğe de yol açabiliyor gerçekten. Üçüncü bir bakış açısı, bu değişik bir bilgi olabilir. Her hücremizin aslında bir ömrü var. Bizim kromozomlarımız, yani DNA'mız çoğaldığı zaman, hücrelerimiz bölündüğü zaman bu hücrelerin kromozomlarının tepelerinde duran böyle şapka gibi bir şey var. Telomer deniyor onlara. Bu şapkalar her seferinde, her bölünmeden sonra azalmaya başlıyor yavaş yavaş, küçülmeye başlıyor.
O şapkaların amacı kromozomları düzgün bir şekilde tutabilmek. Şapkalar gitgide zaman içerisinde azaldıkça, küçüldükçe bu DNA'nın aslında stabilizasyonu da biraz bozulmuş oluyor ve bir yerden sonra artık hücre yaşlandı diyoruz. Yani aslında yaşlanma hücre seviyesinde olan bir şey. Bu bahsettiğim telomerler yaşla ilintili olan birçok hastalıkta da aslında önem taşıyor. Bunlar ne olabilir mesela? Hipertansiyon olabilir, kalp krizi, diyabet olabilir. Genel olarak telomerler bizim tarafımızda, bizim dünyamızda çok önemli gerçekten. Ve şunu da bulmuşlar aslında, hem psikolojik stres hem de hücresel stres bu telomerlerin de aslında ömrünü azaltıyor. Yani hücrelerin zamanından önce yaşlanmasına ve ölmesine sebep oluyor stres. Nöronlardan bahsedelim biraz. Beynimizdeki hücre tipi nöronlar. Stres bazı nöronların aktive olmasına sebep olurken bazılarını da baskılıyor. Yani aslında beynimizdeki hücre yapısında da çok ciddi farklılıklara, değişimlere sebep oluyor. Bütün bu yapılan işlemler, işte hücrenin kendisini strese karşı korumaya çalışmaları vesaireler eğer işe yaramazsa hücre apoptoz adı verilen intihar yoluna gidiyor. Yani kendini öldürüyor. Bu apoptoz işi gerçekten hücrenin ben artık tamir edemiyorum kendimi ve intihar etmeliyim dediği değişik, böyle çok araştırılan bir konu yine. Ama apoptoz sadece bir tane hücreyi de etkilemiyor bazen. O ölen bir tane hücre etrafındaki sağlıklı hücrelerde de bir enflamasyona yol açıp o hücrelerin de sağlığını bozabiliyor. Yani genel olarak stres özellikle hücrelerimiz üzerinde çok ciddi etkilere sahip. Ve hücreler yapı taşımız olduğu için hücrelerimiz strese girdiğinde birçok hastalığa da yol açıyorlar. Mesela Parkinson hastalığı, mesela yine kalp krizleri, mesela kanser. Çok düşük seviye stresin aslında üretkenlikte iyi olduğunu buldular ama o seviyenin üstünde stres ciddi anlamda sıkıntılı ve şu anda dünyada olan Covid-19 korona krizi ve salgını sebebiyle hepimiz normalde olduğumuzdan çok daha yüksek stres seviyelerinde bulunuyoruz bence. O zaman gelelim artık bu stresle ilgili yapabileceğimiz şeylerden birine. Elbette birçok stresle başa çıkma yöntemi var ama benim bugün konuşmak istediğim planlı olmak, planlamak. Şu soruyu sormam lazım. Günde kaç kere ya da hayatınızda ne kadar sıklıkta şu işi de yapmam lazım, bu işi de yapmam lazım diye kendinizi strese sokuyorsunuz ya da kendinizi gerçekten rahatsız, böyle ne derler ona, sıkıntılı hissediyorsunuz. Ya da bir diğer örneği, ne kadar sıklıkta gün içinde yeterince şey yapmadığınızı hissediyorsunuz. Eğer kendi kendinize motive olabilen, üretken biriyseniz özellikle bunu sıklıkla hissettiğinize eminim. Bunun en büyük sebebi günün planlanmamış olması aslında. Bunu da sadece ben söylemiyorum. Yine bunun da bilimsel araştırmaları internette mevcut. İsterseniz bakabilirsiniz.
En büyük sebebi günü planlamamak ve etrafta olup bitene göre sürekli bir cevap verme halinde olmak. Yani bir şey oluyor, ona gidip onu yapıyorsunuz, başka bir şey oluyor, onunla uğraşıyorsunuz ama kendiniz zamanınızı ve gününüzü kontrol etmiyor oluyorsunuz. Başka biri ve dış etkenler gününüzü kontrol ediyor duruma geliyor. Bütün bunların çözümü de aslında belirli bir esneklik içeren planlama sistemlerini hayatınıza dahil etmek. Yapılan bir araştırmaya göre en çok işe yarayan zaman yönetimi tekniklerinden bir tanesi stresle daha o stres oluşmadan önce mücadele etmek ve bir şeyleri olmadan önce ya da bir şeylerin olmasına izin vermeden önce onları planlamak. Bu çalışmayı yapan kişinin adı Epstein ve demiş ki yani gününüzü planlayın, yılınızı planlayın ve hayatınızı planlayın ki stresi hayatınızda minimum seviyelere indirin. Stres yönetiminin en önemli konularından bir tanesi elbette ki stresi oluşmadan engellemek ve hazırlıklı olmak yani. Planlama ne işe yarıyor aslında bunların dışında? Konsantre olmanızı, yapmak istediğiniz şeyi yapmanızı ve gerçekten önemli olan, hayatınızda etkisi olacak olan şeyi yapmanızı sağlıyor. Onun dışında gerçekten odağı arttırıyor. Çünkü gününüzü planladığınız zaman o ana planladığınız şeye odaklanıyorsunuz sadece. Diğer şeyleri düşünmüyor oluyorsunuz. Dolayısıyla da üretkenliğiniz ve yaptığınız işteki başarınız artıyor. Aynı zamanda da süreler kısalmaya başlıyor tek bir şeye odaklandığınız için. Beynimiz aslında bir işlemci gibi davranıyor. Bir hard drive ya da işte bilgileri depoladığınız bir yer gibi davranmıyor genelde. O yüzden de bir sürü şeyi orada depolamanın çok bir esprisi yok. Başka yerlerde depolayıp beyni gerçekten çok yüksek hızdaki bir işlemci gibi, yani aynı bilgisayardaki gibi kullanmak çok daha mantıklı. Son olarak hayata denge katan bir şey bu. Eğer gününüzü, haftanızı, ayınızı planlıyorsanız görüyorsunuz ki işe bu kadar zaman ayırıyorum, eve bu kadar zaman ayırıyorum, kendime bu kadar zaman ayırıyorum, ilişkime, aileme bu kadar zaman ayırıyorum. Ve hayatta mutluluğun kilit noktası bu dengeyi çok güzel bir şekilde oturtmak. Bir şeye odaklanıp sadece onu yapan insanlar genelde eksiklik hisseden, çok da mutlu olmayan insanlar oluyor. O yüzden plan yaparken bu dengeyi de aslında göz önünde bulundurmuş oluyorsunuz otomatik olarak. Buradan da şuna geliyoruz. Neyi planlamak ve ne zaman planlamak? Neyi planlayacağız? Yapılması gereken şeyleri planlayacağız. Gerçekten hayatınızda önemi olan, sizi bir sonraki bir ileri seviyeye götürecek, gerçekten de etkili olan şeyleri planlayacağız. Ve kocaman bir projeyi planlamayacağız. O projeyi küçük küçük adımlara bölüp o adımları hayatımıza dahil edeceğiz aslında. Çünkü böylece ertelemekten de kurtulacağız. Çünkü kocaman bir proje karşıya çıktığında beyin direkt otomatik olarak kaçma psikolojisine giriyor.
Aynı zamanda planlarken, bu adımları yazarken her bir yapılacak işin yanına o işin yaklaşık olarak ne kadar zaman alacağını da yazmak çok faydalı. Bundan daha önce aslında bahsettim. Eğer 8 saatlik bir güne, bir iş gününe 17 saatlik iş koyuyorsanız farkında olmadan o listeler bitmiyor. Dolayısıyla da daha çok strese yol açıyor. Dolayısıyla da neyi planlayacağız konusuna geldiğimiz zaman her işlemin yanına birazcık da zaman anlamında bir gösterge yazmak çok mantıklı. İkincisi de ne zaman planlayacağız? Aslında işleri bitmesi gereken zamana planlamayacağız. Yapmak istediğimiz, yapmayı düşündüğümüz zamana planlayacağız. Yani işlere zaman atayacağız aslında. Zaten her bir işin ne kadar süreceğini yazdıysanız eğer, 2 saatlik mesela bir işi 2 saatiniz olan bir gün ve saate koymak aynen zaman atamak anlamına geliyor. Neyi ne zaman yapacağınızı da bildiğiniz için o zaman gelmeden önce o işle ilgili kafanızı yorup vücudunuzu strese sokmanıza da gerek kalmıyor. Biraz önce esneklikten de bahsetmiştik. Her günü planlarken ya da her haftayı planlarken birazcık boş, böyle beyaz zaman bırakmak da mantıklı. Beyaz zaman nedir? Hiçbir şey planlanmamış bir saat, 2 saat gibi bir zaman gün içerisinde. Çünkü hayat olup bitiyor. Yapmak istediğiniz bir şey uzun sürebilir ya da acil bir şey çıkabilir. Daha öncelikli bir şey çıkabilir. O yüzden kendinize bu esnekliği de tanımanız özellikle esnek planlama konusunda son derece önemli. Daha fazla planlama, zaman yönetimi, motivasyon ve üretkenlikle ilgili videolar için kanala abone olabilirsiniz. Kısaca yapmayı sevdiğim videoların özeti hayattan nasıl daha çok şey alırım videoları aslında. Bir sonraki videolarda belki size ajandamda neler var onu da gösterebilirim. O yüzden de eğer merak ediyorsanız benim planlama sistemimin tamamen iskeletini oluşturan, altyapısını oluşturan ajandamın içinde ne var? Onun için de abone olup zil bildirimlerini açmayı ihmal etmeyin. Gitmeden önce de bu soruyu sormam lazım. Sen en çok neyle ilgili strese giriyorsun? Seni en çok strese sokan şey nedir? Ve daha önce planlamayı denedin mi bu stresle başa çıkmak için? Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, başarılı ve planlı günler diliyorum. Hoşça kalın.